Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bybit T R borsasının harika bir etkinliğinden bahsedeceğim. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bybit T R bu etkinliği bir tweet olarak duyurdu arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit ve ilk iki yüz elli kullanıcıya tam beş yüz Türk Lirası airdrop bulunuyor. Bunun için yapmanız gerekenler Bybit T R'ye kayıt olmak ve ilk yatırma işlemini yapmak arkadaşlar. Ve bu etkinlik sadece yedi gün sürecek. İlk gelen alır esasına göre olacak bir etkinlik. Burada etkinliğe katılma linkini bizlere vermişler. Hızlı bir şekilde etkinliğin detaylarını inceleyelim. Etkinlik sayfasına geldiğimizde arkadaşlar burada hemen katılım butonu bizleri karşılıyor. Hemen katılım butonuna bastıktan sonra yapmanız gerekenler çok basit. Minimum yüz dolar değerinde bir yatırma işlemi yapmanız gerekiyor. Dilediğiniz bir varlık cinsinde olabilir. U S D T'yi tercih edebilirsiniz ve hani birkaç U S D T fazla atmanız fayda olacaktır. Örneğin yüz yedi, yüz beş, yüz on U S D T attığınızda net bir şekilde katıldığınızdan emin olabileceksiniz. Ve bu yatırma işlemini yedi gün içerisinde yapmanız gerekiyor. Fakat ilk gelen alır kuralına tabi bir yarışma olduğu için ne kadar hızlı yatırma işlemi yaparsanız o kadar iyi olacaktır. Toplam üç bin yedi yüz elli U S D T değerinde bir ödül havuzu mevcut arkadaşlar. Yani ilk iki yüz elli kişi bu ödülden yararlanabilecek. O yüzden hızlı olmanızda fayda var. Etkinlik on beş Kasım itibariyle sona erecek. Yani bu cuma başladı, bir sonraki cuma günü sona eriyor. Bu yarışmaya katılmak için en az K Y C bir doğrulamasına sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Etkinlik ödülleri de etkinlik bittikten sonra beş iş günü içerisinde hesabınıza yatacak. Aklınıza takılan herhangi bir problem olursa videonun yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz veya açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden Bybit T R'nin Telegram adresine ulaşarak orada bulunan adminlere aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Bu videonun herhangi bir yatırım tavsiyesi içermediğini sizlere tekrardan hatırlatmak isterim. Bu tarz içeriklerin devamı için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.